Gerçekten şimdi sen de bak, görüyor musun Dam- kalan damarlara bak, ufacık.
Hı hı.
Hmm. Kocaman bir damar görmüştük hatırlıyorsan.
Evet hocam.
Ee, o büyük damarları mesela kalp damarcılar bacak damarlarını ameliyat ederken damarı çıkartırlar.
Evet.
Ama ürologlar bize öğretilen, tüm ürologların yaptığı ve doğru olan, yani ben yanlış demiyorum çünkü bize öğretilen bu. Biz damarları bağlarız. Ben kalp damarcılara soruyorum ya siz de bağlayıp bıraksanız da niye çıkartmaya uğraşıyorsunuz? Adam der ki nükseder.
Haklısınız hocam.
<laughs> Onlar şimdi nükseder ama ürolog nükseder biz öğretmediler. Yani burada gerçekten hastalar bana diyor ki işte benim doktorum yanlış mı yaptı? Hayır. Doktorun hiçbir hatası yok. Bu öğretilen bize kitaplarda her yerde damarı bağla bırak.
Bu şekilde olması gerekiyor.
Ama ben bu Doppler'i kullanmaya başlayalı, herkes de nüksleri görmeye başlayalı. Herkes de olmuyor. Gerçekten yüzde elli belki, belki yüzde yetmiş insan süper iyileşiyor. Ondan sonra kalp damarcıya diyorum ki peki iyileşenler de var. Onlar nasıl iyileşiyor? Diyor ki sizdeki damarlar kısa olduğu için bir kısmı gerçekten iyileşebilir. Ama büyük bir damar olduğunda veya bazı hastalarda gerçekten iyileşme olmuyor. Şimdi sen de kocaman damar çıkarttık.
Evet hocam.
Öyle olunca burada baktığım zaman geride de çok güzel, yani hiç kalanlar işte en büyük damar şudur desek ki daha kaç ay oldu sende ameliyattan?
Tertemiz olmuş hocam. Üç buçuk ay oldu tam.
Yani daha hemen ameliyat sonrası bile yok böyleydi hatırlıyorsan. E, çünkü damarı çıkartınca iş çok daha garantili oluyor. İşte burada şimdi bir nokta iki bir nokta üç milim damar.
Hocam çok daha büyüktü.
Ona, orada kocaman bir şey yapı vardı sende. Ondan sonra şöyle yukarı doğru da bakalım ameliyat yerine. Evet, buralarda da önemli bir damar yok. Atar damarını attığını görüyoruz. Esas testis etrafında çok daha iyi anlaşılıyor zaten. Güzel. Şunlar bak, şurada penisin, şu penis yapıları. Bazen onun damarları var ayrıca.
Hı hı.
Onlar ayrı. Bizim varikosel damarlarımız ayrı. Onunla bazen karışır. İyi, çok güzel. Sen peki dışarıdan görüyor muydun o damarı, büyük damarı?
Çok çok rahat görebiliyordum hocam.
Eline geliyor muydu?
Geliyordu.
Şimdi nasıl?
Şu an daha az. Yani
Ee, o büyük damarı hissediyor musun oraya baktığında?
yok, sadece o damar olarak değil, sadece yapı olarak hissediyorum.
Yani orada bir sertlik, genişlik, o tabii ameliyatın bazı ödemleri vesairesi var ama o damarın kaybolduğunu anlayabiliyorsun değil mi?
Evet, yok. Hı hı. Aynen, ödemi hissediyorum sadece. Evet evet.
Hey, hadi bakalım, geçmiş olsun. Böyle izleyeceğiz.
Sağ olun hocam.